Selam, Hobba Zıbba'ya hoş geldin. Bugün seninle arka planım olan bu güzel gülleri yapacağız. Ee, ben bunları arka plan olarak kullanacağım. Eğer sen istersen doğum günlerinde, özel günlerinde bu gülleri yapabilirsin. Şimdi seninle yapılışına geçelim.
Silikon tabancası, kalem, makas ve üç ebatta kalıplarım var. Şimdi ben çizmeye başlıyorum. Hepsini çizdim. Şimdi bunları keselim birlikte. İlk katı yaptım. Arkadan baktığımızda şu şekilde duruyor. Çiçek, çiçeğe benziyor. Şimdi ikinci kata yapıyorum.
Şimdi son katımıza geçiyoruz. Çiçeğimiz bitti. Ee, böyle çok düzgün bir görüntü beklemeyin. Ne kadar salaş durursa o kadar güzel duruyor aslında. Şimdi ortasındakini yapalım. Şöyle bir kartonum var. Bunu ikiye katlıyorum. Şu şekilde. İnce ince. Bu şekilde hepsini kestim. Şimdi bunları kıvırıyorum.
Bu şekilde şimdi bunu yapıştıralım. Gülümüz bitti. Bu şekilde gözüküyor. Umarım videoyu ve gülleri beğenmişsinizdir.